Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Musa. Bugün sizlerle beraber oyuna gelmiş olan e, ESPOR kostümlerini alacağız. Dünya şampiyonasına özel çıkmış olan kostümler vardı. E, Supercell onları bize indirim karşılığı getirdi. Yanımda Korkmuş ve e, Stezeus var. Görüyorsunuz iskeleti falan. Şimdi e, dükkana girip alacağız bunları. Şu şekilde görüyorsunuz, e, bir tane dünya şampiyonası gaz var. Hırsız kedi Jesse var ve Sinirli Tara var. Bu e, ikisinden eminim ama bu dünya şampiyonası için mi geldi bilmiyorum. Şöyle Gus'ın kostümünü incelediğimiz zaman çok güzel, hani yüz elli taş değil de üç yüz taşa verseler yeridir diyeceğim. doksan dokuz taşa getirmişler. Çok hoşuma gitti hani ya. Hemen buradan hızlı bir şekilde al diyeceğim. E, videoya geçmeden kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. E, hızlı bir şekilde al dedik, doksan dokuz taşımızı da verdik. Ve şu an görüyorsunuz e, Gus'ımız geliyor ve e, Brawl Stars Şampiyonası iki bin yirmi iki yılının e, kostümleri ve bir tane de pinimiz açıldı. Taşımız bitiyor. <laughs> Yeni güncellemede tekrardan taş çekeceğiz. Hızlı bir şekilde e, ben buradan gazı seçeceğim ve alacağım. Bakalım, zaten gazımız bizim max'tı. Gaz, evet, buradan aldık. Vallahi aşırı güzel. Şu an Stezeus'ta da aynı kostümden var. Scarlet'ta var mı bilmiyorum. Aç al bakayım. Evet, e, Scarlet'ta da aynı kostüm var abi. Aşırı güzel bir kostüm ya. Hızlı bir şekilde e, buradan özele geldik. Ne diyelim? Ödül avında bir tane maç alacağım ben. Gaz alacağım. Evet arkadaşlar, e, Scarlet'ı düşük performansından dolayı attım odadan maalesef. E, biz Stezeus'la yani Eagle'ımla <laughs> duo girdik. E, kostümü şöyle bir incelediğimiz zaman vallahi aşırı güzel abi. Kupa falan fırlatıyor. Telefondan çıkma şey. Vallahi ben çok sevdim kostümü. Hani sizler ne düşünüyorsunuz? Kostüm hakkında yorumlara yazmayı unutmayın. Hırsız e, Jesse mi daha güzel yoksa Gus'ın Dünya Şampiyonası kostümü mü daha güzel? Oha, biz aşağıda şey yapıyoruz. Eagle sen neredesin?
Buradan da.
Aa, ulan etki etmedi. Sana şey, sana dur, kalkanı kendime bastım.
Sıkıştık.
Şimdi ölecek. Lan ben öldüm ya. Kurtuluş yok. Sen kaç, hayatını kurtar. Tamam tamam, çok güzel.
Ulan şaka mısın ya?
Neyse, sıkıntı yok. üç ve üç girelim. Vallahi arka plandaki görünüm bile çok güzel ya. üç ve üç girdik. <laughs> Hesaplaşma bize göre değildi. Ve map'i falan da çok kötüydü. Kit görünmez oldu aşağıda. Eagle'ı harcadılar. Abi kit attı ya. Hadi. Lan. Aa çok güzel, çok güzel, atamadı. Keşke zamanında öldürseydim. Öldürürsün sen onu. Ya. Bunlar beni <laughs> kumpasa düşürdü. Eagle yirmi beş canlı yürek mi yedin?
Abi şöyle bakıyorum da kostüm hani aşırı güzel bir ya. İlk golümüzü attık. Randomlarla giriyoruz artık o derece. Ulan baksanıza kostüme. Aşırı güzel yani. Değer mi? yüzde yüz değer. Sırf kostüm için. Yedik mi bunu ya? Yemeyelim. Yemeği, <laughs> yemeğe geçtik, biz donduk bir kere. Tamam, çok güzel diyecektim ki. Ulan Frank var ya çok kurnazlık yaptı ya. Kaybetmeye doymuyoruz. Son şekilde bir maç daha gireceğiz. Zaten bir birmiş bu arada. Ben yenildik sandım, pardon. Tamam, bunları alırız ya. Bunlar o kadar da kötü oynamıyor. İyi oynamıyor. Vur ona, bir daha vur. Oha lan, tek attı. Ak- aksesuarını açtı.
Helal.
Bizim William iş yapıyor mu ya? <laughs> Anlamadım ki ben. Ne yapmaya çalışıyorsun sen? Saldıracağın zaman haber ver, kalkanı sana basayım.
Tamamdır. Bas. Topu alabilir miyim?
Destek ver, ver- veriyoruz. Abi bizim William orayı tutamadı ki ama ya. Neyse. Amacımız kostümü denemek zaten. Kostüm bu şekildeydi arkadaşlar. Bu arada canlı yayında kırk dört bin kupada olduk. Bakalım başka oynayabileceğiniz bir map var mı? Yok. Ee, bu tarz videolar için kanalıma abone olup e, beğeni atmayı unutmayalım. Valla lobide falan da çok güzel duruyor. Bu şekilde de hemen emojisini de atayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.